Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa sekiz yüz on bir kanalındasınız. Video spoiler içerir arkadaşlar. Filmi izlemeyenler ya da spoiler yemek istemeyenler videoyu izlemeyebilir. En önemli sorulardan birini cevaplayalım. Çığlık altı sinemalarda izlenmeye değer mi? Kesinlikle değer. Bu filmi hala izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Çığlık serisi çok büyük bir seri arkadaşlar. Basit ama komplike bir matematiği var. Çığlık altının bir önceki filmlerden, Çığlık bir, iki, üç, dört, beşten en büyük farkı daha agresif ve daha kanlı olması. Aslında her anlamda çok daha fazlası olması. Biraz da insanları şaşırtmak için ve sorgulatmak için film esnasında acaba katil kimdi diye ya da kimlerdi diye kendi kendinize filmi izlerken sorguluyorsunuz. Çığlık altının diğer beş filme göre, Çığlık bir, iki, üç, dört, beşe göre tek farkı daha agresif ve daha kanlı olması. Aslında her anlamda çok daha fazlasının olması. Bu serideki çok büyük bir değişiklik de daha önceki az önce saydığım beş filmdeki dokuz katilin tümünün isminin geçmesi ve hikayenin onun üzerinden ilerlemesi. İlk katilimiz Billy Loomis'ten son katilimiz Richie'ye kadar hepsinin hikayesini kısa kısa anlatıp gerçekten seriyi çok iyi bağlamışlar. Seri beşinci filmden sonra acaba nereye gidiyor, daha ne kadar ileri gidebilir derken çok daha güçlü ve çok daha kanlı, onun da dışında kurgusu çok daha güzel bir film çıkartmayı başarmışlar. Kesinlikle tebrik ediyorum ve takdir ediyorum. Çok zor. Böyle seri filmlerde üstüne koymak, sürekli üstüne koymak çok zordur. Ama bunu başarmışlar. Ben kendi adıma bu serinin devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Daha fazla ne yapabilirler bilmiyorum ama seri devam etmeli. Daha üstüne koyabileceklerine inanmak istiyorum ve inanıyorum. Dediğim gibi ne yapabilirler bilmiyorum ama seri devam etmeli. Daha iyisini yapabilirler. İki büyük filmi karşılaştırmak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama bana göre Testere ve Çığlık serisi bir şekilde kült olmayı başarmış ve sinema sektörüne korku gerilim türünde yön vermiş derecede harika serilerdir, harika şaheserlerdir. Serinin genel matematiğinin biraz dışında çok daha agresif ve hemen konunun içine dalan bir film izlemek çok keyif vericiydi. Umarım siz de keyif alırsınız.